İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik teftiş, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de gündeminde önemli açıklamaları oldu. Şayet iddialar doğruysa Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul'a ihanet etmiştir. Bu ihanet cezasız kalamaz dedi. Suçluysa görevden alınmalı, belediye meclisi yeni başkan seçmeli ifadesini kullandı.
MHP lideri Devlet Bahçeli, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik terör teftişini değerlendirdi. Türk Gün Gazetesi'ne konuşan Bahçeli, bunlar vahim iddialardır diye konuştu. İmamoğlu'nu işaret ederek suçluysa görevinden alınmalı dedi.
Suçluysa elbette görevinden alınmalı. Büyükşehir Belediye Meclisi de yeni başkanı seçmelidir. Bu işin şakası yoktur. İçişleri Bakanlığı'nın özel teftişinden suçu olmayanın rahatsız olmasına gerek de yoktur. Eğer suç varsa cezası da olmalıdır. İstanbul terör örgütlerine teslim edilmeyecektir.
MHP lideri İçişleri Bakanlığı teftişine de destek verdi. Terör örgütüyle iltisaklı hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmamalı dedi.
Dernek görünümlü DİAYDER isimli paravan bir terör oluşumunun referansıyla seçilmiş militanların peyderpey işe girdikleri anlaşılmaktadır. Buzdağının henüz görünen kısmının üzerine gidilmektedir. Görünmeyen tarafınınsa deşifre olacağı günler çok uzak değildir. İçişleri Bakanlığı'nın özel teftiş uygulaması doğrudur. İddialar tefsik edilirse tahkikat aşamasına geçilmelidir. Terör örgütüyle iltisakı olanları belediyeye alanların bu fiilleri sabit görülürse başta Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmamalıdır. Derhal görevlerinden el çektirilmeleri adaletin gereği olacaktır.